Tayyip'i sevmeyen adamlar, bak Türkiye'de Yahudi, ondan sonra Ermeni yanlısı, bir de Rum yanlısı adamlar Tayyip Erdoğan'ı sevmiyor. Tayyip Erdoğan yani Osmanlı ayağı yıkıldı. Osmanlı ayağı kaldırdı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben parti demiyorum ya. Ben parti söylemiyorum.
İmamoğlu'na diyorum oy ver diyorum.
Benim lafım bitmeden niye oraya veriyorsun ki?
Sen de ver.
Vereceğim tabii ki. Niye vermeyeyim?
Tamam ver diyorum ben.
O çünkü milleti düşünüyor, yaşlıları düşünüyor.
Osmanlı'yı ayağa kaldırdığı için
Ben sana
Bütün herkesi.
bu adamlar Tayyip'e oy
İmamoğlu'na oy ver diyorum oy.
Anlamadım da.
vermez. Çünkü Osmanlı ayağa kalktı, gümbür gümbür geliyoruz abi, geliyoruz. Sıkıntı yok.
Osmanlı mı geldi abi?
Gelecek abi, geliyoruz.
Osmanlı bitti abi.
Şeriat geliyor. Kafanızı çalıştırın.
Bura.
Hemşerim sen ne konuşuyorsun?
Sen ne konuşuyorsun?
Bir dakika bir dakika. Mazot kaç para mazot?
Sen mazotu ne yapacaksın?
Ne demek ne yapacağım?
Sen
Benim arabam kapıda yatıyor, konuşma.
yatsın, bana ne, araban var da yatıyor.
Defol git.
Senin araban var da yatıyor. Benim arabam yok. Benim arabam yok.
Sen trollsün.
Evim de yok.
Sen trollsün, troll.
Sen yarın Filistin'e döndün. Çünkü sen Amerikan yanlısın.
Sen bir gün
Amerikan yanlısın. Sen de Amerikan yanlısın.
ben sana bir şey diyeyim mi?
Çünkü Filistin'e dönmesini istiyor musun bu Türkiye'nin?
Sana öğretmişler bunu, gelip konuşma.
Ya siz bana boş konuşuyorsunuz bak.
Defol git şuradan. Hadi.
Kimi defoluyor ya?
Hadi yallah.
Benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş. Sen beni bu memleketten kovamazsın.
Benim de asıl bir dakika gel gel. Gel gel. Benim az gel ben sana özel konuşalım gel.
Sen beni bu memleketten kovamazsın. Özel konuşma benimle.
Benim iki bana konuşma.
Benim özel konuşacak hiçbir şeyim yok.
Çanakkale'de benim dedemin kardeşi şehit düştü.
Yatıyorsa, şehit düştüyse o zaman sen bu vatanı yaşa.
Dünya küresel.
Aynı İsrail'den karşıyım.
Niye karşısın?
Sen yanlış konuşuyorsun. Kimse Atatürk'e karşı değil.
Sen yanlış, Atatürk'e ben karşı marşı değilim.
Cumhuriyete karşı, Atatürk'e karşı. Evet.
Atatürk'e karşı değilim.
Abi şeriatı getireceğiz diyor.
Karşı oldum da ne olacak yani? Ben hakiki Türk Osmanlı'nın
Sen eğer röportaj yapıyorsun, düzgün röportaj yap.
Ne burada işiniz var o zaman?
torunuyum ben. Osmanlı'nın torunuyum.
Şeriat istiyorsun. Hadi oradan.
Osmanlı'nın torunuyum ben.
Hadi oradan.
Kimse bana karışamaz.
Ama layık bak ne güzel konuşuyorsun. Bak özgürlüğü nasıl konuşuyorsun.
Özgürlük işte.
Bak Atatürk olmasaydı, özgürlük olmasaydı sen bunu söyleyemezdin.
Şimdi Tayyip Erdoğan'a küfür ettiğin zaman bir şey yok.
Sen bunu söyleyemezdin.
Nasıl söyleyemem yani? Kim oluyor?
Hadi oradan. Hadi Arabistan'a.
Atatürk benim başbakanım da değil, hiçbir şeyim değil.
Bunları
Yahudi yanlısı var ya, Yahudi yanlısı olmayın hemşerim.
Bir dakika dur bakalım ya, dur ya.
Kim Yahudi yanlısı abi?
Ulan Bahçeli bir şey konuştu.
Tamam,
Hazreti Yusuf'u bir dakika, Hazreti Yusuf'u kuyuda çıkarmak istiyorlar dedi.
şeriatçıyım hemşerim, var mı itirazı olan? Ben şeriatçıyım.
Bu ne demek istiyor?
Abi şeriatçıysan Arabistan'a git.
Ha?
Orada var, Afganistan'a git.
Kuyuda olan Hazreti Yusuf nerede? Onu söylesin bana.
Abi.
Burada Bahçeli bana cevap versin burada, tamam mı?
Kovacak adam gelsin karşıma.
Ben istiyorum bunu, tamam.
Abi.
Kuyuda olan
Hiç kimse karışamaz.
Abi şeriat istiyorsan Afganistan'a git.
Kapına kadar Osmanlı'nın torunuyum.
Afganistan'a git abi. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Ben Türkiye'liyim.
Tamam da.
Ben Osmanlı'nın torunuyum.
Tamam.
Ben Osmanlı'nın torunuyum. Beni kimse buradan kovacak adam çıksın gel.
Şeriat kim getir?
Gümbür gümbür geldi geldi yani.
Şeriat
Şeriatla da yönetiliyor. Laikle de yönetiliyor Türkiye.
belli.
Yani laiklik de yönetilecek. Şeyle ikisi de birlikte yürüyecek. Kafanı yorma sen.
Yürüyecek mi abi? Tamam. Arkadaş dedi şeriatı getireceğiz. Geldi de dedi.
O zaman nerede gelmiş? Ben görmedim geldiğini.
Gelmiş diyor.
Asla öyle bir şey olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduktan sonra öyle bir şey asla olamaz.
Keşke gerçek şeriat gelse.
Bu yönetimle
Hazreti Ömer'in adaletindeki şeriat keşke gelse.
Ben de onu diyorum.
Bu yönetimdeki şeriat şeriat değil ki.
Teşekkürler abi, soralım. Ablam soralım mı sen?
Canım ben konuşmayacağım.
Tamam, teşekkürler ablam. Abim soralım mı? Az önce bir tartışma çıktı. Arkadaş dedi ki şeriatı getireceğiz dedi. Ne düşünüyorsun?
Şeriatı getirmek gerek yok zaten. Osmanlı'nın torunlarıyız biz. Şeriata gerek yok ki.
Osmanlı'nın torunları.
Evet, torunlarıyız.
Şeriatı getireceğiz dedi.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Gelmez mi abi?
Gelmez abi. Biz Atatürk'ü de seviyoruz. Kesinlikle şeriat gelmez. Ben şeriata karşıyım. Ben şeriata karşıyım.
Niye karşısın abi?
Karşıyım. Karşıyım ben ya. Bir kişinin kararıyla kolunu kes, ayağını kes, orasını kes. Ondan dolayı karşıyım ben. Allah hayırlısını versin.
Teşekkürler abi. Abicim bir sorumuz vardı, şeriata girdi. Biz sadece söyledik ki Mustafa Kemal Atatürk karşınızda olsa ona ne söylemek isterdiniz diyor.
Ben mi?
Evet.
Ha ben şunu söylemek istedim ya dedim, ne oluyor böyle, bu, senin kurduğun ilkelerin hepsi yıkıldı sana, senin gibi görünüyor ama senin gibi değil. Bak ben kardeşim, demin arkadaşlar konuştu ya. Ben küresel ve global bir dünyada yaşıyoruz artık. Bunlar bitti, ırkçılık, ya şuculuk, buculuk, Osmancılık, Atatürk, bunlar. Dünya artık ekonomiye bakıyor, güce bakıyor. Bak uçağı yapıyorsan, kim bir çift çakıyorsa bir ülkeye helal olsun. A, B, C hiç fark etmez. Irkçı olmayacaksın, dünyayı göreceksin. Bir vizyonu yüksek olacak öyle. Daha eski zihniyette yok Osmanlı geldi, yok öteki Atatürk. Atatürk de iyi güzel şey yapmış, Osmanlı da güzel şey yapmış. Bu ülke için kim çalışmışsa artık global ve küresel bir dünyada yaşıyoruz. Tüketim kaynakları, bu argümanları kullanarak insanlar siyaset yapıyorlar. Yok öyle bir şey. İnsanları yani dünyayı görmek lazım. Nedir ki? Yani herkes aynı insandır. İnsanlar hep aynıdır. Ama sadece insanları böyle bir siyasete bölmüşler. Sağcı, solcu, şucu, bucu, öyle bir şey yok. Bu memlekette kim çivi çakıyorsa, vatanı şey yapıyorsa o adam en iyi adamdır benim için. Atatürk de çok güzel şey yapmış. Osmanlı da güzel şey yapmış. Tayyip Erdoğan da yaptığı güzel şeyler var. Yanlış şeyler de olabilir. Artı sekiz olabilir her şeysin. O yüzden ben hiç siyasi insanları kırmıyorum. Kimseye de kötü demiyorum, kuku kaka demem. Çünkü yapılan bir yanlış varsa yanlışa bakacağım, ülkenin kalkınmasına bakacağım. Tamam mı kardeşim?
Teşekkürler abi, çok sağ ol.
Tebrik ediyorum. Konu nedir tam?
Abla, Mustafa Kemal Atatürk karşınızda olsa ona ne söylemek isterdin?
Mustafa Kemal Atatürk karşında olsa tekrar gel derdim Atatürk'ün. Şu an yani bitik bir ülkedeyiz. Ekonomi bitmiş. İnsanlar yarınlara umutla bakamıyor. Yani şu an için hiçbir şey normal değil. Yani kendi ülkemizde ikinci sınıfız. Tekrar gelsin aramıza. Mustafa Kemaller çoğalsın.
Mustafa Kemal'lere yani o kadar çok özlem duyuyoruz ki eski günlere o kadar. Şu an ben Türkiye Cumhuriyeti'nin sadece ismen görüyorum. Varlık olarak hiçbir şey yok yani ortada yani. Somut bir şey yok.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Gel efendim. Mu Murat Kurum mu diyoruz?
İmamoğlu. Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abla?
Çünkü ben Atatürkçü bir kadınım. Özgürlüğü seçiyorum. Atatürk bize, biz kadınlara özgürlüğü verdiği için, İmamoğlu da çağdaş olduğu için İmamoğlu'nu seçiyorum.
Teşekkürler.
İmamoğlu olduğunu nereden bileyim?
Biliyorum.
Siz abla? Murat Kurum mu?
Güvenemeyim.
Murat Kurum mu? Murat Kurum'a mı vereceksiniz? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok, Murat'a vermem.
Kimseye vermiyorsun.
Ben veririm. Ben veririm.
Teşekkürler abla o zaman. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler. Devam ediyoruz abi, gel. Evet buyurun. Sağ olun.
Kapat kamerayı, çekme.
Şurayı çek Ferhat. Ablayı göstermeyin buyurun.
Röportaj mı yapıyorsunuz?
Evet.
Hangi kanal?
Halk mikrofonu.
Konu ne?
Konu Atatürk karşınızda olsaydınız ona ne söylemek isterdiniz?
Ne kadar süre yapacaksınız? Bir saat falan mı?
Vallahi bir saat sadece gideceğiz zaten.
Tamam.
Zaten pillerimiz bitmiş. Boşuna geldik, gideceğiz yani.
Tamam, şu şey halk mikrofonu değil mi?
Evet.
Tamam.